Aileler için pratik bilgiler, Çocuk Yetiştirme 2. Oyun zamanı ayırın. Çocuklarınızla birlikte oyun oynamak, aranızdaki bağı güçlendirir ve onların gelişimine katkıda bulunur. Sınırlar koyun, çocukların güvende hissetmeleri için net sınırlar belirlemek önemlidir. Bu sınırları nedenleriyle birlikte açıklayın. Disiplin yöntemlerinde tutarlı ve adil olun. Ceza yerine, davranışlarının sonuçlarını anlamalarına yardımcı olacak yapıcı disiplin yöntemlerini tercih edin. Ailenizin özel ihtiyaçlarına ve dinamiklerine göre bu bilgileri uyarlayabilirsiniz. Unutmayın ki her aile benzersizdir ve en iyi pratik bilgiler, sizin ailenizin ihtiyaçlarına en uygun olanlardır. Bu konuda sizin fikirleriniz neler yorumlarda paylaşıp, destek olmak için beğenmeyi ve takip etmeyi de unutmayın. 1 dakikada pratik bilgiler.